Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşşafiyetu fi ilmi sarfi. Sarf ilminde İmam İbnül Hacib'in Eşşafiye adlı kitabı, eseri. Onu inşallah ele alacağız. Bu kitap kimindir? Te'lifu Şeyhi Ebi Amr'in Osman ibn Umar'a bini, evet burada B harfidir. Bini Ebi Bekir'in bini Yunus o el ma'rufi bi İbnül Hacibil Kurdi. Şeyh İbnül Hacib ismi Osman bin Umar'dır. Ondan sonra kendisi künyesi Ebu Amr'dır. Ebu Amr künyesi, ismi Osman bin Umar'dır. O el ma'ruf ve biliniyor, İbnül Hacib diye biliniyor. Kendisi Kürt alimlerdendir. Onun babası Sultan Salahaddin Eyyub'un amcaoğludur. Ömer. Yani evet, Ömer Sultan Salahaddin Eyyubi'nin amcaoğludur. 1175 miladi olarak doğumu 1175'tir. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddimetül Kitabi, Şafiye kitabının mukaddime bölümü. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Vessalatu ala seyyidina Muhammedin ve alihi et-tahirin ve ba'd. Vessalatu yani salatullahi, Allah'ın rahmeti, ala seyyidina Muhammedin, önderimiz Hazreti Muhammed üzerine olsun ve alihi ve onun ailesi üzerine de olsun. Onun ailesi ki et-tahirine temizdirler. Yani kötü fiiliyatlardan temiz olan, arınmış olan ailesi üzerine de Allah'ın rahmeti olsun. Ve ba'du, bunlardan sonra. Yani besmele, en başta besmele vardı. Besmele, hamd, salattan sonra فَقَدْ الْتَمَسَ مِنِّي مَنْ لَا تَسَعُنِي مُخَالَفَتُهُ أَنْ أُلْحِقَ بِمُقَدِّمَتِ فِي الْإِعْرَابِ مُقَدِّمَةً فِي التَّصْرِيفِ عَلَى نَحْوِهَا وَمُقَدِّمَةً فِي الْخَطِّ.
Bu kitabı yazmasına vesile olan sebep nedir? Ondan bahsediyor. Evet, diyor ki fakadil temese, yani fakat talebe, benden talep etti, benden istedi. Kim benden istedi? Minni, benden. Benden istedi. Men, öyle bir kişi ki, bu iltemese fiildir, bu men faildir. Öyle bir kişi ki la tesauni, benim için mümkün değil muhalefetuhu, ona muhalif olmak, hu o kişiye, yani abu kişiye. Benden istedi. Öyle bir kişi benden istedi ki la tesauni, mümkün değil benim için muhalefetuhu, o kişiye muhalif davranmak mümkün olmayan, kendisine karşı çıkmam mümkün olmayan bir kişi benden istedi. Yani la taqate ve la kudrete li ala muhalefetihi, yani ha. Ona muhalif olma gücümün yetmediği bir kişi benden istedi. Benden ne istedi? En ulhika bi mukaddimeti fil i'rabi, ulhika mukaddimeten fit tasrif ala nahviha. En ulhika yani eklememi istedi. Yani kendisine karşı çıkamam mümkün olmayan bir kişi benden istedi. En ulhika eklememi istedi. Bi mukaddimeti, o mukaddimem, o kitabım ki fil i'rabi, yani nahu ilmindeki kitabıma eklememi istedi. Mukaddimeten bir kitap fit tasrifi, sarf ilminde de bir kitap ona eklememi istedi. Ala nahviha, o nahu ilmindeki o mukaddimem, o kitabın onun şekli üzerine, ona benzer bir şekilde. Ala nahvi ala misliha, yani ha o mukaddime deniyor. Yani nahu ilminde İbnül Hacib biliyorsunuz Kafiye, El Kafiye diye bir kitap telif ediyor. Mesela onun şerhlerinden mesela Molla Cami meşhurdur. Molla Cami Kafiye'nin şerhidir. İşte o Kafiye'nin yazarı İbnül Hacib aynı şekilde o tarzda, ala nahviha, onun tarzında bu Eşşafiye, sarf ilminde de Eşşafiye adlı bu kitabı yazıyor. Evet. İşte o kişi benden şunu istedi. En ulhika, ekleyeyim. Demek önce o nahu ilmindeki Kafiye adlı eseri yazıyor. O mukaddime yazıyor. En ulhika eklememi benden istedi. Bi mukaddimeti fil i'rab. İrab nahu ilmi. Nahu ilmindeki mukaddimeme eklememi istediler. Nahu ilminde bir mukaddime, hani bir Yani nahu ilmindeki büyük kitaplar için bir ön hazırlık olarak bir kitap yapmış, Kafiye adlı. Ona eklememi istedi. Ona hangi kitap ekleyeyim? Mukaddimeten. Bir mukaddime fit tasrifi. Sarf ilminde de bir mukaddime, bir yani ön hazırlık amaçlı bir kitap yazmamı, bunu da eklememi istedi. Ala nahviha, yani bu nahu ilminde yazdığım kitabın şekli üzere. Yani aynı o tarzda, o usul üzerine bir kitap sarfta da yazmamı istedi. Ve mukaddimeten ve bir kitap da fil hatti, hat ilmine dair bir kitap da yazmamı benden istedi. Zaten bu kitap sarf ilmine dair bir kitaptır. Son bölümde de hat bölümler alıyor. Sayfa benim kitabımda sayfa 367. Şöyle açayım, 367. Evet. 360 367. Şöyle bakın burada sayfa 367. El hattu tasvirul lafzi bi hurufi hecaihi illa esma'l hurufi diye başlıyor. Sayfa 367. İşte orada da hat ilmine dair bir mukaddime yazıyor. Mesela harfler nasıl yazılıyor, hangi kelimeden hangi harf nasıl yazıyor, bu bundan bahseden bir ilimdir. Mesela örneğin Ömer'le Amr ikisinin yazısı ayn mim ra'dır. Ayn mim ra aralarında fark olsun diye birbirinden ayırt etmek için Amr'da vav getirmişler, Ömer'de vav yoktur. Hani birbirinden ayırt edilebilsin diye. Bu hat ilmine giren bir konudur. Mesela cem-i müzekkede hani nasaru, orada vav, cem-i vav'dan sonra bir elif getirilir. Hani müfretlerle itibas olmasın diye, hani yed'u. <clears throat> Evet, yani o elif cem'lerde elif vav'dan sonra elif her zaman gelir. Bu da hepsi hat ilmiyle ilgilidir. O orada geldiğimizde inşallah o konuda güzel bir şekilde işlemiş olacağız. Yani bu Şafiye kitabı hem sarf ilmi alanında hem de hat ilmi alanında bir kitap olarak ele alınmış. İşte benden bunu istedi. Yani kendisini kıramayacağım, kendisine karşı çıkamayacağım bir kişi artık kimse bilemiyoruz. Bu kişi kendisinden yani nahu ilminden nasıl hani bir mukaddime olarak bir kitap yazmış, telif etmiş El-Kafiye. Aynı o usul üzerine o tarzda bir kitap da sarf ve hat ilmine dair de bir kitap yazmasını kendisinden istiyorlar.
Diyor feecebtuhu, ben de ona cevap verdim. Yani onun isteğini kabul ettim. O tabi şu halde, şu durumda sailen o mutadarri'an, sailen isteyerek, mutadarri'an yakararaktan, yani sailen minallah, Allah'tan isteyerekten, ve mutadarri'an ve Allah'a yalvararak, ve mutadarri'an ilallah yani Allah'a yalvararak, Allah Teala yalvardım, ondan istedim. Ne istedim? En yenfa'a, fayda vermesini istedim. Bihima, bu iki kitapla. Yani mukaddimeten fi tasrif, bir de mukaddimeten fil hatti. Bu ikisiyle fayda versin insanlara ve bana da fayda versin. Kema nefa'a, nasıl fayda vermiş bi uhtihima, bu iki kitabın kardeşi olan nahu ilmindeki o mukaddime nasıl o fayda vermişse hem bana hem de okuyanlara fayda nasıl sağlamışsa bu iki kitabın da fayda sağlamasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Vallahul muveffiku, tevfik veren, başarıya ulaştıran ancak Allah'tır. Evet, mukaddime bölümü bitti. Şimdi okuduğumuz ilk ilim tasrif ilmi olduğu için onun tarifini yapacak. Tarifu tasrifi. Tasrifin tarifi. Diyor et-tasrifu, tasrif yani sarf ilmi, ilmun bir ilimdir. Bir usulün yani bir kavaide, yani bazı külli kuralları barındıran bir ilimdir. Mesela külli kaideleri barındırıyor. Mesela diyecek kullu vavin ev ya'in, ne kadar vav ve varsa İza teharreket, harekeli olsalar ve fetaha ma kablaha, ma kablel fethalı olsa kulibet elifen. Bu vavi elife kalbedilir. Bak böyle külli kaideleri barındıran bir ilimdir. Tu'rafu bilinir. Biha, o kurallarla, o külli kaidelerle bilinir. Ahvalu, halleri, durumları ebniyetil kelim. Kelimelerin binaları yani vezinleri bilinir. Mesela vezni nedir, mevzunu nedir? Ondan sonra bu vezinde olan şu kelime hangi vezindedir vesaire. Bunlar kendisiyle bilinen ilimdir yani tasrif ilmi. Elleti, o ebniyetül kelim ki, o kelimelerin vezinleri ki leyset bi i'rabin, i'rab değiller. Çünkü i'raba ihtiyaç değiller. Yani lem tekun muhtaceten ilel i'rab yani ya. İ'raba ihtiyaç duymuyor. İ'rab ilmi kelimenin son hale ilgileniyor. Bu ise kelimenin kendisi yani son hal değil, sadece ahir değil. Kelimenin kendisi hangi vezindedir? O son hali o önemli değil. Raculen, raculin, raculun o önemli değil o değişiklik. O raculen de olsa, raculun de olsa, raculin de olsa. O sonuçta faul veznindedir. Bak. Şöyle göstereyim bakın.
Racul. İster burası len olsun, ister lün olsun, ister lin olsun fark etmez. Sonuçta feul veznindedir. Feul. Feul veznindedir yani ya. Bu son değişmesi sarfimde önem arz etmiyor. Ama o nahv ilmini ilgilendiriyor bir şeydir. Leyset bi rabin. O ebniyetül kelim, o halleri leyset o ahval değildir. Evet, leyset bu ahval. Bu ahval i'rabla değildir. İ'rab ahvali değildir. İşte bu şekilde. Tasrif ilmi tarifi budur. Geldik enva'ul ebniyeti burada kalsın. Bir dahaki derste buradan devam edeceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.